Başımdan hiç eksik olmuyor ki bela. Sana güvenip de nasıl çıkayım bu yola? Boğazımdan geçmiyor bir lokma. Teles içinde sürekli kafamda bir bomba. Bu sokaklar anlatır çoğu şeyi. Boynumda biri hep söylüyor bana hep öleceğimi. Yine de duramadım, hiçbir zaman duramadım. Elimde bir silah, kafama mı dayamadım. Denedim sevmeyi ama başaramadım. Güzelim inan bir tek seni aşamadım. Geceleri uyumadım, yolumu bulamadım. Son gidişinde bile sana hiç kıyamadım. Hadi vur, zaten işliyor her zaman daha derine. Bu acılara alıştım artık, işlemez bana. Her şeye alışırım da senin gidişine asla. Kal benimle, kal benimle. Benim için değişmedi bir şey ama senin için değişmiş olmalı gittin. İstediğim bu değildi, tanıyorum seni. Gözlerine baktığımda bunu anlıyorum değil mi? Bütün saçmalıklar bizi bulur. Mahşere kalır sevgimiz, yüreğimizde çukur. Bizi maalesef sırtımızdan en sevdiğimiz vurur. Ama biliyorum onların kalbi sadece çamur. Dört duvar arasındayım, belaların tam da ortasındayım. Ölümün kıyısındayım, aramıyor ki hiç arkadaşlarım. Kayboluyorum, İnan ki mahvoluyorum. Kendimi bulamıyorum. Ama böyle daha iyi, daha iyi. Hadi vur, zaten işliyor her zaman daha derine. Bu acılara alıştım artık, işlemez bana. Her şeye alışırım da senin gidişine asla. Kal benimle, kal benimle. Kal benimle. Kal benimle.